Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Çeto. Bugün sol üstte de gördüğünüz gibi ben Çeto yazıyor. Bugün operatör ismi nasıl değiştirilir, nasıl kendi isminizi oraya yazarsınız, size bugün ondan bahsedeceğim. Çok basit bir işlem aslında. App Store'da veya <clears throat> Google Play Store'da arama kısmına UPCALL yazıp bu çıkan uygulama şu an bende inildi. <clears throat> Siz indirdikten sonra aç kısmına basıp <clears throat> uygulamaya giriyorsunuz abi. Burada ilk önce kayıt işlemi var. Kayıt işlemi yaptıktan sonra, yani ben kayıt işlemi yaptığım için bende gözükmüyor şu an. Her neyse, burada profil kısmı var sağ şeyde, profil kısmında. Buradan operatör isim ayarı yazıyor. Bakın ben Çeto diye yazmışım. Ben bunu bu şekilde yapmak istiyorum. Atıyorum, size özetleyeceğim bak. Durun bakayım bende ne yazıyor şu an, hatta ona da bir bakayım. Evet, ben Çeto ayrı. Ben Çeto'yu birleştirmek istiyorum ben. Şöyle yaptım. Buraya istediğiniz şu anda. He aynen, ben bunu az önce talep ettim, pardon. O yüzden vermiyor bunu. Yani normalde istediğiniz zaman atıyorum buraya kendi isminizi atıyorum ya, hani isminiz Yasin'dir. Yasin yazmak isterseniz YouTube kanalınızın ismini yazabilirsiniz. Ben kendim YouTube kanalımın ismini yazdım. Aa, şu an değişti gördüğünüz gibi. Az önce ben Çeto ayrıydı, şu an değişti. Bakın buradan da zaten bilgi geldi bize. Operatör isim değişikliği güncelleme işlemimiz başarılı biçimde tamamlanmıştır diyor. Bu kadar basit bir işlem. Yani takıldığınız konu olursa yine bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Aşağıda Instagram'ımı da bırakıyorum aşağıya. Kendinize iyi bakın, iyi günler.